Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salı günü okunacak dua ile bir hafta boyunca bütün sıkıntılarınızdan kurtulabilirsiniz. Bu dualar etkili bir duadır ve salı günü sabahı en az yedi kere okumanız tavsiye edilir. Salı günü sabah vaktinde Allah'ın isimleriyle dua niyetleri ve sayıları okunur. Salı günü okunacak dua ve zikirler hangileridir? Bu konuda sizlere kısa bilgiler vereceğiz. Salı günü okunacak dualar sayesinde sizler de rahatlayarak hafta boyunca sıkıntılarınızdan kurtulabilirsiniz. Salı günü sabah vaktinde yüz istiğfar yani Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh. Yüz defa da salavat yani Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve sellim teslimen kesira. Ya da herkesin bildiği gibi Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. kırk bir defa İnşirah suresi. Her türlü darlık, sıkıntıdan selamete çıkmak ve bol rızık için okunabilir. üç yüz sekiz defa Ya Fettah, Ya Razzak Celle Celaluhu esmaları. yüz defa Ya Aziz Celle Celaluhu esması. kırk altı defa Ya Veli Celle Celaluhu esması. dört yüz doksan defa Ya Mümit Celle Celaluhu esma-i şerifi. on dokuz defa Ya Vahidü Celle Celaluhu esması. iki yüz altı defa Ya Cebbar Celle Celaluhu esması. Bir defa Yasin-i Şerif okumak. Yasin-i Şerif Kur'an-ı Kerim'in kalbidir. Fakirlikten kurtulmak için bir defa Vakıa suresi okumak ve buna her gün devam etmek. Bir defa Fetih suresi okumak. doksan dört kere Ya Aziz Celle Celaluhu okumak. Her kim bunu okursa düşmanlara galip gelir ve tüm kötülüklerden korunur. iki yüz altı kere Ya Cebbar Celle Celaluhu okumak. Kim bunu okursa isteği yerine gelir, insanlar ve cinlerden korunur, guatr, atar damar ve omurga hastalıkları için de okunabilir. üç yüz altı kere Ya Kahhar Celle Celaluhu ismi şerifi okunur.
Kim bunu okumaya devam ederse zalimlerin ve din düşmanlarının kahrından kurtulur. Ya Müzil Celle Celaluhu yedi yüz yetmiş defa okunabilir. Kim bunu okursa her çeşit düşmana galip gelir ve düşmanları tarafından zelil duruma düşürülmez ve düşmanlarını zelil duruma düşürür. Ya Kavi Celle Celaluhu yüz on yedi kere okunabilir. Kansızlık, kaslar ve vücudun güçlü olması, zor işleri kolay görmek, Gudde-i Teymusiye için okunabilir. Ya Veli Celle Celaluhu kırk altı defa okunabilir. Her işte Allah'ın yardımını istemek için bu zikre devam edilir. dört yüz doksan defa Ya Mümit Celle Celaluhu okunabilir. Her kim bunu okursa harama bakmamak, kötülüklerden vazgeçmek ve sürekli ahireti hatırlamak için kendisine yardımcı olunur. on dokuz defa Ya Vahidü Celle Celaluhu okunabilir. Kim bunu okumaya devam ederse o kişinin kalbi her zaman uyanık olur ve tüm istekleri yerine gelmeye başlar. altı yüz otuz defa Ya Müntakim Celle Celaluhu okunabilir. Kim bunu okursa zulüm ve fenalıklardan korunur, zalimlerden intikam almak için bu zikre başvurulur. Ya Dar Celle Celaluhu bin bir defa okunabilir. Kim bu zikri okursa zararlı kimselerin zararından korunur ve onları Allah'a havale ettiği takdirde hesabını Allahü Teala görür. Her gün sabah akşam Besmele ile birlikte on dokuz defa Sekine duası okuyan kişi rızık sıkıntısı çekmez ve rızkı giderek artar. Yağmur yağarken ve kar yağarken dua ve dileklerin kabulü için yüz defa Kadir suresi okuyanın tüm duaları kabul olur. Duaların kabul saatlerinden bir tanesi yağmur yağarken okunan dualardır. Aynı zamanda bu kar yağarken de geçerlidir. Dualarımızın kabulü için öncelikle sebeplere yapışmalı, isteğimiz için elimizden gelen dünyevi ve uhrevi çalışmaları yapmalıyız. Hayırlı ve helal bir isteğimiz varsa da makbul duaları okumalıyız. Rabbim kulunu kapısından asla geri çevirmez. Eğer kulu için isteği hayırlı ise. Duaya başlamadan mutlaka tövbe istiğfar etmeliyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat okumalıyız. Duaların kabulü için önemli olan bir şey de hiç olmazsa iki rekat hacet namazı kılmalıyız. Sure olarak namazlarda Fatiha suresinden sonra İstediğiniz sure okunabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı hacet namazlarında birinci rekatta Fatiha suresinden sonra üç defa Ayetel Kürsi okur. Diğer rekatta ise Fatiha suresinden sonra birer defa Felak, Nas ve İhlas suresini okurdu. İsteyen bu şekilde kılabilir. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa sürede çok iyi bir yere geleceğiz ve yaptığımız çalışmaları çok daha büyük kitlelere ulaştıracağız inşallah. Destek veren herkesten Allah razı olsun. Destek için videoya yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.